Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Selim Aras'a sürpriz bir hediyemiz var. Selim Aras'a şimdi gel oğlum. Sürpriz hediyemiz Selim Aras. Bak bakalım babası. Nasıl? Beğendin mi? Bakalım mı? Tren mi almış baban sana anneciğim, bakalım mı? Nasıl açılacak?
Orada.
Babam bize yardım etsin bence.
Gelmez misin? Bak.
Sen kendi başına kurabilir misin onu?
Evet.
Aç bakalım hadi.
Baba neden çağırdı ya?
Evet, çok istiyordun ya sen tren. Oo, oyuncaklarımız döküldü. Vagon, evet vagonumuz da varmış. Burada trenimiz de varmış. Çok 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 çok. Çok çok çok. Bak burada da açılacaklar var anneciğim.
Anne bak bu ne ya?
Nasıl? Aa, Selim Aras, o kutunun içinde daha var mı? Bak burada kutunun içinde daha var anneciğim ya. Niye hepsini çıkartmadın?
Bu ne?
Evet, bu dönemeçliymiş anneciğim. Evet anneciğim, onun kurumunu babana bırak da baban kursun, hadi birlikte yapın.
Aa, burada teker var.
Evet, göstersene o tekerini. Hadi kuralım.
Bak şöyle. Buraya getiriyor, tamam mı?
Öyle mi?
Şöyle.
Oha!
Oo, hadi bak burada bir tane daha var. İki tane de buraya mı koyacağız?
Sen de bu tarafa yap.
Gel sen de bu tarafa yap anneciğim. Takabildin mi?
Gördün mü?
Aa,
Hı hı.
Evet.
Bak şimdi. Şöyle yapsak. Olmaz.
Aa, burada nasıl bir şey varmış böyle ya. Burada da ayrı bir vagon mu varmış? Vagonların renklerini gösterelim mi? Bak bu pembe bir
Çek.
Ay anne.
vagon. Burada ne var? Kırmızı. Burada da kırmızı tren mi var anne? Başka?
Bak şimdi Selim Aras. Şuradan değiştireceksin ama tren yolunu.
Hih, tren yolu mu değişiyormuş bakalım? Nereden değişiyormuş? Buradan mı?
Hayır.
Bak Selim Aras şimdi. Şunu şöyle yapacaksın, tamam mı? Böyle yaparsan tren buradan gider. Böyle yaparsan tren buradan döner, tamam mı?
Aa, iki yollu.
Getir şimdi treni.
Hadi takalım şimdi.
Treni getir. Şimdi şunu bak şimdi.
Hadi takalım.
Şöyle.
Bakalım onu. Elimizi de takalım.
Şöyle.
Selim Aras. Nasıl Ay başladı çalışmaya Selim Aras.
Şöyle.
Gördün mü?
Şimdi şunları getir.
Çalışacak. Onları da takalım.
Şimdi şunları şuraya koyuyorsun, tamam mı? Dur. Şöyle. Koy onu.
Merak ettin mi? Koy hadi onu trene.
Koy onu öyle. Şimdi tren çalışmıyor tamam. Koy.
Ama burada bakın, burada bir şey daha var.
Bir tane daha verir. Tren yok mu? Vagon var.
Var, vagonlar var.
Vagon yok. Ver.
Bak yeşil bir tane vagon buraya düşmüş.
Şimdi şöyle yapacağız. Selim Aras getir onu.
O vagonu da takalım.
Hazır mısın?
Hı. Hazır.
Hazır mısın Selim Aras?
Hazır.
Hadi başlayalım. Çalıştır.
Çektim.
Çuf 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 çuf. Aa, evet.
Bunu çevir. Heh.
Şimdi oradan dön.
Çok güzel oluyor. Bak bak nasıl gidiyor, gördün mü Selim Aras? Dönder anneciğim onu. Dönderdin mi? Şimdi de uzun yoldan gitti. <laughs> Aferin. Trenimiz nasıl dönüyor? Çok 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 çok. Aa, vagonlarını bıraktı gitti Selim Aras. Tut. Hadi tekrar tak onu. Takabildin mi? Aa, yapamadık. Yaparsın anneciğim, hadi. Aferin sana. Tamam, biz onu... Güzel mi anneciğim, trenin hoşuna gitti mi? Çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selim Aras bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay arkadaşlar.